Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere örgü bilmeyenlerin dahi çok rahatlıkla yapabileceği şık bir çanta tarifi paylaşacağım. Bakın böyle kürk dokulu şahane bir parça oldu. Bakın böyle metal saplar kullandım. O kadar güzel bir bütünlük oldu ki inanılmaz yakıştı. Şöyle öncelikle çantanın dış kısmına bakalım. Böyle hazır bir kanvas kullanacağız. Sadece kanvastaki kutucukları kapatarak böyle güzel bir form elde edeceğiz. Kanvasın kendi özelliğinden bakın şekli böyle farklı güzel bir kanvas. Hemen şöyle iç kısmını da göstermek istiyorum. İçi, e, içerisine sadece bir çıt çıt yerleştirdim. İsterseniz sizler astar da dikebilir. E, ağız kısmına fermuar ya da daha farklı e, deri kapatmalar falan da kullanabilirsiniz. İlla ki böyle bir ip değil, daha farklı iplerle de çalışabilirsiniz. Tamamen zevkinize kalmış. İçerisi oldukça derin, günlük kullanıma uygun bir çanta. Bakın ölçülerini vesaire zaten video içerisinde paylaşıyorum. Ekrana sığmadığı için bakın şöyle ayakta da e, durabilen kalıp gibi bir çanta oldu. İnanılmaz keyifli bir yapımı var. Böyle bir çantayı bir günde rahatlıkla bitirebilirsiniz. E, umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanları şimdiden kolaylıklar diliyorum. Detaylı tarifimize geçmeden önce de sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimize geçelim. Çantam için hazır bir kanvas kullanacağım. İpim de etrofil rabbit olacak. Bu malzemeleri Aksa Örgü Butik'ten aldım. Sizler de e, almak isterseniz eğer Instagram hesabının linkini aşağı açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan tıklayarak güvenli alışverişinizi yapabilirsiniz. Şöyle ipimizi kenara alalım. Bakın kanvasımızın şekli böyle. Şimdi santim olarak ölçülerini vereceğim sizlere. Şimdi bakın şu kısım tabanın kısa kenarı. Hemen ölçüyü söyleyelim sizlere. dokuz santim. Tabanımızın boyu, bakın tabanın kısa kenarı dokuz santim olacak çantamızın. E, tabanının boyu da on altı santim. Çantanın yüksekliği yirmi bir santim olacak. Şimdi burada bakın ne yapacağız? Şöyle yanıma çengelli iğneler aldım. Bakın tabanımız burası. Şu iki kısa kenarda yan körük. Burayı saydığımda on altı tane e, kutu vardı. Şu kısımlarda sekiz tane kutu saydım. sekiz sekiz on altıya denk geliyor. Yani bakın şöyle katladığımız zaman bakın bu şekilde iki kısa kenar uzun kenara eşit gelecek şekilde tutturacağız. Hemen şöyle istiyorum ki çengelli iğnelerle bu kısmı şöyle sabitleyelim. E, formu daha görünür olsun. Tamamen e, kutu olduğu için e, zincir işiyle kutuları dolduracağız. E, kullanmış olduğumuz iplik tüylü bir iplik. İlla ki e, tüylü bir iplik kullanmak zorunda değilsiniz. E, daha farklı ipler de kullanabilirsiniz. Önemli olan bu kanvasın tamamını kapatmak. Yani o plastik görüntüyü tamamen kaldırmak. Bakın burayı şöyle kapattığımız zaman hemen çantanın taban e, formunu görüyorsunuz. Şu kısımda yan körük olacak. Hemen bu tarafı da Aynı şekilde şöyle çengelli iğnelerle tutturalım. Bu şekilde gösteriyorum ki e, şekli ilk olarak net bir şekilde anlaşılsın, görülsün. Bakın şöyle sivri çantamızın kulakları olacak. Bunlar da yan tarafları olacak. Bunları isterseniz etamin iğnesiyle e, dikebilirsiniz. E, isterseniz dikip o şekilde e, tamamını doldurabilirsiniz. İki şekilde de yapılabilir. Ya da tamamen açık haldeyken e, doldurabilirsiniz. Ben bu kez e, şöyle farklı bir şey yapmak istiyorum. Bu e, kanvasa tamamen formunu verdikten sonra e, kaplamayı düşünüyorum. Yani yine zincir işiyle öreceğim. Ama öncesinde şu kısımlardan dikiş yapacağım noktalardan, bakın şu alt tabanın, yan körük noktasının, duvar kısmının olduğu noktaları dikeceğim. Diktikten sonra en son bütün e, gövdeyi e, zincir işiyle kaplamış olacağım. Çantamızın formu bu şekilde. Hemen başlayalım kenarları birleştirmeye. Şimdi bakın ipimi aldım. Tığ numaram üç milim olacak. Sizler kendi ipinize göre tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. Bir de bu kutucuklardan geçecek şekilde tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. Şimdi istiyorum ki hemen şu e, kenar kısmından birleştirmeye geçelim. Bakın hemen birazcık da yaklaştırmak istiyorum, net görünsün. Hemen şuradaki kutudan batıyorum. Tığımla ipi tığımın ucuna alarak bu noktadan çıkardım. Şöyle bir miktar ip bırakacağım. Bunu e, gizlemek için sonradan e, bunu sonradan gizleyeceğiz. Şimdi ilmeğimi çıkardım. Uzunca ipimi burada bekletiyorum. Buna battığım noktaya gelen karşı noktaya batıyorum. Buradan da ipimi tekrar tığımın ucuna alarak bu noktadan ilmek çıkardım. Çıkardığım ilmeği ilk ilmeğin içerisinden geçirdim. Bakın bu şekilde. Şimdi bu taraftayım. Bakın ilmeğim buradaki noktada. Hemen bir alt kutuya batıyorum. Tığımın ucuna ipimi alıp buradan ilmek çıkarıp bekleyen ilmekten kaydırıyorum. Sonra burada battığım noktanın karşıdaki gelen noktasına, denk gelen noktasına batıp ipimi tığımın ucuna alarak bekleyen ilmekten geçiriyorum. Sonrasında bir kutu daha batabilirim. Sonra inceliyor. Yan tarafa geçmemiz gerekiyor. Bakın şöyle bir kutu daha batıyorum. Buradan hemen ipimi tığımın ucuna alarak buradan bir ilmek çıkarıyorum ve bekleyen ilmeğimden kaydırdım. Sonra karşıda eşit gelen kutuya batıyorum. Buradan ilmek çıkarıp, umarım anlaşılıyordur. Bakın ipim tüylü olduğu için çıkardığım ilmeği bekleyen ilmekten kaydırıyorum. Şimdi burada bakın inceldi. Artık şu noktaya batamam. Bir diğerine geçmem gerekiyor. Hemen yan kutuya geçiyorum. Tekrar ipi tığımın ucuna alarak çıkardığım ilmeği bekleyen ilmekten geçiriyorum. Sonra bu tarafta bu parçada Burada battığım noktaya denk gelen kısma batıp ilmeği tığımın ucuna alarak bakın geçiriyorum. Sonra bir alt kutuya batarak bu şekilde e, zikzak şekilde birleştirmeyi yapacağım. İsterseniz etamin iğnesiyle de yapabilirsiniz. Bunu buradan başlayarak yukarı doğru gelebilirsiniz. Yukarıdan aşağı önce bu kısmı da birleştirebilirsiniz. Bu tamamen hangisi kolayınıza geliyorsa tercih edebilirsiniz. Şimdi bu şekilde tarif etmiş olduğumuz gibi geleceğiz. Sonra alt kısmı buradaki gibi kutular karşılıklı gelecek şekilde zincir işiyle birleştirmiş olacağız. Buradaki kullandığımız teknikle. E, tamamını birleştirdikten sonra kutucukları doldurmaya geçeceğiz. İşimiz gerçekten e, çok daha kolay olmuş olacak. Bakın kanvasımıza şeklimizi verdik. Taban kısmını, yan körük kısmını iki tarafını da aynı şekilde diktim. Buradaki kısa ipleri de sonra tığ yardımıyla ya da etamin iğnesiyle gizleyeceğiz. Bunlar e, hiç sorun değil. Şimdi artık e, sadece kutucukları doldurmak kaldı. Bakın çantamıza şeklini verdik. Şimdi şu kenardan başlayacağım. Bakın görüyorsunuz şu hemen birleştirdiğimiz noktanın dibinden tekrar böyle uzun bir ip bırakarak ilmek çıkartıyorum. Aşağı doğru bu kenardan başlayarak bakın bu şekilde, sonra tabandan diğer gövdeye doğru burada şimdi tabana kadar dolduracağım. Hemen şöyle göstermek istiyorum. İlmek çıkarıp kaydırmamı yapıyorum. Kutucuklar arasında da bakın geçiş yaparken hemen aşağı uygun boşluğa batıp tekrar diğer kutuları da aynı şekilde doldurmaya geçiyoruz. Bu şekilde devam edeceğim. Bakın buradan başlayacağım. Sonra yukarı, sonra bu şekilde aşağı yukarı aşağı yukarı şeklinde, sonra tabanı da yine bir bütün halinde tamamını bakın böyle zincir işiyle, isterseniz e, şu kısa kenardan da başlayabilirsiniz. Böyle yatay şekilde de zincirlerinizi git gel yaparak e, duvar kısmını tamamlayabilirsiniz ya da bir bütün halinde de tamamlayabilirsiniz. Hangisi kolayınıza geliyorsa e, birçok şekilde yapabilirsiniz. Sadece zincirle, dediğim gibi zincir çekerek kutucukları dolduracağız. Eğer tığ iş yapmak istemezseniz etamin iğnesiyle de e, iğne yardımıyla da yine iple bütün kanvası kaplayabilirsiniz. Şimdi çantamızı kaplayalım. Sonrasında e, sap kısmını yerleştirmeye ve bir sonraki aşamaya birlikte devam edelim. Bakın sizlere tarif etmiş olduğum gibi tamamını, bütün kutucukları kapatacak şekilde zincir işiyle çalışmamı tamamladım. En son bakın şurada siyah görünen plastik noktaları kaldı. Şimdi bunu da yine bakın ipim burada kaldı. Tığ yardımıyla üç milim tığ kullanıyordum. İsterseniz etamin iğnesiyle e, sarma dikiş yaparak da kapatabilirsiniz. Ben e, şöyle bir tane zincir çekip bu kenarda bulunan son kutucuklara şöyle bir tane, her birine uygun gelen boşluklara birer tane sık iğne örerek bu kısmı tamamen sık iğne ile geçmek istiyorum. Bakın şu şekilde hiç plastik nokta görünmeyecek şekilde bu kısımları kapatıyoruz.
Bakın tamamen sık iğne ile bu noktaları geçiyorum. Bakın tamamen kapatmış oluyoruz. Şimdi çantanın bu ağız kısmında tamamında sık iğne örerek e, sıra sonunda ipimizi kopartacağız. Sonrasında artık saplarımızı yerleştirmeye geçeceğiz. Çantam için on bir santim çapında metal e, böyle saplar kullanacağım. Bunları da yine Aksa Örgü Butik'ten e, temin edebilirsiniz. Dediğim gibi Instagram hesabının linkini aşağı açıklama kısmına ekleyeceğim. Şimdi yine aynı tığ numarasıyla şöyle ipimi alıyorum ve bir zincirle bir ilmek oluşturuyorum. Şimdi burada bakın şu kavisli olan noktaya sapımı yerleştireceğim. Bunu da sık iğne ile örerek yapacağım. Şöyle ortalayacağım göz kararı. Bakın şuradan başlayalım. Zaten sık iğnelerimizi örmüştük. Hemen burada oluşturduğum ilmeği tığımın ucuna alıyorum. Ve burada ilmeği çıkardım. Şimdi bakın halka alt kısımda kalacak şekilde ipimle bir tane zincir çekiyorum. Sonra sıradaki gelen sık iğneyi zaten böyle biraz hissederek de batıyorum. Uygun bir boşluğa batarsınız. Bakın ha, e, burada halkamız arada kalıyor. İlmek çıkardım. İpi buradan alıp sık iğne örüyorum. İp biraz tüylü olduğu için umarım anlaşılıyordur. Sadece sık iğne ile birleştiriyorum bakın. Önce çantaya batıyorum. Şöyle uygun bir boşluğuna. Sonrasında bakın sap tığ üzerinde kalacak. İpi bu noktadan alıyorum. Battığım noktadan çıkartıp ipi tekrar tığıma dolayarak sık iğne örüyorum. Bu şekilde bakın sapı çantaya monte edeceğim. Dik edebilirsiniz. Şöyle tam kavisli orta noktaya sapımı monte edip iç kısmına da çıt çıtını yerleştirerek çantamı tamamlayacağım. İsterseniz e, içerisine astarlama da yapabilirsiniz. Fakat çantaya e, bu formu vermeden önce açık haldeyken astarınızı dikerseniz daha rahat bir şekilde yerleştirme yapmış olursunuz. Şimdi sapımızı yerleştirelim. E, iç kısmına da bir çıt çıtla çantamızı tamamlamış olalım. Çantamızı bakın bu şekilde tamamlamış olduk. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.